Kapıya bak Ahmet.
Osman abidir, açmayalım. Çalar çalar, biz açmayınca da annene gider.
Git aç şu kapıyı. Belki önemli bir şeydir.
Onun için önemlidir tabii. Çünkü mutlaka borç para isteyecektir. Geldim, geldim.
Günaydın.
E daha açılmadık mı Osman abi?
Ee nasılsın bakalım, nasıl gidiyor işler?
İyi, iyi, gayet iyi.
Bana bak. Bugün senin maaş günün değil mi?
Yo, ben maaşı haftaya alacağım.
Nasıl olur ya? Not defterime yazmıştım. Bak bugün yazıyor.
Oh! Kurtuldum vallahi kuyruklarda beklemekten. Bu telefon bankacılığı ne güzel bir şeymiş ayol.
Sen yakında internete de girersin Valide Hanım.
Yok böylesi çok güzel. Bir telefon ediyorsun, elektrik faturasını ödüyorsun. Bir telefon ediyorsun, doğalgaz faturası tamam.
Aslında ne gerek var? Bir otomatik ödeme talimatı versen hepsi kendiliğinden her ay yatar.
Aa ben bundan çok memnunum damat. Bu arada telefondaki kızla da bir iki laf ediyorsun.
Artık sen her ay sonunda dünyanın telefon faturasını ödersin. Halbuki kardeşine söylersen ben her ay götürür yatırırım. Ne olacak abla? Elime mi yapışacak?
Yapışır Osman. O para bankaya gitmeden önce senin eline yapışır. Bu arada su faturasını da halledeyim bari. Heh. Haydi bakalım. Neydi? Şu bankanın şifresi nerede? Nereye koydum? Ah buldum işte. Alo. Hoş bulduk. Müşteri numaranızı giriniz. Evet. Lütfen şifrenizi giriniz. Tamam. Bir dakika bekle kızım, acele etme. Şifre. Evet, girdim. Aa, Yasemin kızım sen misin? Ben Nurdan teyzen. Ee, sen değilsin o. Nerede o peki kızım? Peki. <laughs> Ben su faturası ödeyecektim de. Annemin kızlık soyadını mı soruyorsun? Erdoğan.